Sibel'in Umre görüntüsü ekrana gelsin istiyorum. Çünkü o görüntüyle ilgili konuşmak istediğim bir şey var.
Hı hı.
Benim için çok önemli. Bu giderken havaalanında,
Ay ne güzel, özledim orayı. Ha, burası şey Medine'de.
ha bu şeysin, ha Medine'de.
Evet, mescitte.
Çeken kim?
Çeken teyze kızım. Valla bir ben çekiyordum, bir teyze kızım Ferah abla çekiyordu. Ondan sonra böyle birbirimizi oralarda çekmeye çalıştık. Fena da olmamış galiba. Ya ay Seda, özledim şimdi orayı. Nasıl güzel bir şey ya orada yaşamak.
Tam ne kadar oldu döneli?
Yani döneli bugün pazartesi bir hafta. Bir hafta oldu.
Bir hafta oldu. Ayağının tozuyla Sibel Turnagöl, benim canım arkadaşım burada bizimle paylaşacak.
Canım benim.
Çok da üzgün, hem çok mutlu.
Evet.
Oraları gidip görmek, ziyaret etmek, size bunu hep anlatıyorum. Hem de üzgün, anneci Gülay Hanım'ı götüremediği için, ama anneci Gülay Hanım çok çekti kadıncağız, yazık. Hastaydı, çekti derken hastaydı.
Yani hastaydı tabii.
Hastaydı.
Yani 3 yıl bir tedavi sürecimiz oldu ve hiçbir şekilde enfeksiyon almaması gerekiyordu. Her an her an her şey olabiliyordu. O yüzden doktoru da izin vermedi. Hani oralara gider, bir şey olur, hastane gerekir vesaire. O bakımdan götüremedim sağlığından dolayı. Ama o benim içime çok dert olmuştu açıkçası.
Değil mi?
Çok da istiyordu. Gittim. 3 umre yaptım bu gidişimde Sedacığım. Bir tanesini annem için yaptım. Hocalarımıza sordum. Ondan sonra oradan toprak da getirdim. Anneme götürdüm. İnşallah onları anneciğim hissetmiştir.
Ah canım benim.
Canım benim, güzel annem.
Konuştun, gidip toprağa götürdün.
Ay evet evet annem ya. Ben gidiyorum, konuşuyorum annemle zaten sürekli. Ne varsa anlatıyorum. Bazen oradaki bakıcılar falan herhalde deli diye düşünürler beni dedi. Hiç umurumda değil.
Sen çok düşkündün. O da sana, o toprağına düştün.
Ben ay canım annem benim. Evet. Evet.
Toprağına düşkün olsun inşallah. Peki biraz bize oraları anlatsana.
İnşallah.
Şu resmi ben, benim elimdeki bilgilerde Sibel'cimin resmi var.
Hı hı.
Bunu gazetede görmüştüm.
Ne canım?
Gözlüklü, iri gözlüklerine. Bu resmin aynı benzeri benim de var. Benim resmimi halktan biri çekmiş. Bir baktım Türkiye'nin en önemli gazetelerinden birine ben kapağım. Ama resim orada çekildiğinde yani bir anda böyle bir döndüm, şak diye bir flash patladı.
Hı hı.
Bilal hocam, sevgili Bilal hocama döndüm, dedim ki hocam biliyor musun bu basında çıkacak dedim. Yok artık, burada da mı Seda Hanım dedi.
Hı hı.
Bak görürsün hocam dedim. Yemin ediyorum size bir baktım ki Türkiye'nin en önemli gazetelerinden birinde ben o resimle kapak oldum. Orada bile insanlar durmuyor.
Allah affetsin.
Ha, çekiyorlar.
Orada bile bak diyor ki kız benim kuzenim çekti görüntüleri.
Evet.
Tabii biz de aile arası birbirimizi çektik. O kutsal topraklar.
Evet. Hayır, çekemeden duramıyor ki insan.
O resimleri göstermek bile sevap. O birbirini çekiyorsun, göster bak burası şurası diyorsun, burası işte Uhud diyorsun, şurası bilmem ne diyorsun, anlatıyorsun.
Evet.
Oranın önemini anlatıyorsun. İşte benim bu kıyafetle tek bir resmim var. Tek. Ailem yok yanımda. Bir şey oldu. Yere eğildim. Zenci bir kadın ayak taşları.
Hı hı.
Bu da değil, gözlüklü. O resmi hayatta unutmayacağım.
Ay.
Aynı Sibel'in bu resmine benzeyen ayak taşı satıyordu orada.
Kabe'yim var.
Aa, benim de böyle şeyim vardır. Onunla ilgileniyordum. Şöyle kalktım, anne bak dedim, şöyle bir döndüm, şak diye bir resim çekildi.
Resim.
Bakın yemin.
Onu da gönderdiler.
Ama döndüm Bilal Hoca'ya dedim ki, Emantur'la gittim ben, sevgili canım hocam benim. Döndüm, hocam biliyor musun bu dedim gazetede çıkacak dedim. Yok Seda Hanım dedi. Burada da mı dedi. Bak görürsün dedim. Ve o aynı o resim, sonra hocayı aradım.
Çıktı.
Hocam gördün mü dedim.
Gördüm. <laughs>
Ya dedim işte böyle bir şey. Orada herkes başka bir şeyle ilgilenirken böyle insanlar da var.
Evet.
Yani bu hep var be Aydın.
İnanılır gibi değil, değil mi? Her yerde var, evet.
Hani anlattın ya demin. Canım kardeşim bu var var. Burası bu başka bir şey. Var. Anlamıyor. Orada bile düşün yani. Orada bile.
Ama peki ben şunu merak ediyorum. Bu kötüler hiç bu dünyada
Çekecekler.
Çekiyorlar.
görmüyorum da o yüzden.
Aa yok, bence her şey burada oluyor.
Yok yok. Belki de bilmediğin neler çekiyorlardır. Ben ona inanıyorum.
Ha yani.
Bilemez.
Çekecekler.
Ben bir tek şeyi
Tövbe tövbe. Tabii
Herkesin bir
biliyorum.
ki bunu düşünmek de kötü bir şey ama
sırası var Aydıncığım.
Ama yok, yani ilahi adalet hemen bulur insanı Aydın.
bazen böyle düşününce de diyorum ki bu
Boş ver. Yaradana
Boş ver.
sefer de ben kötü oluyorum
havale et. Yaradana havale et.
Yok.
Boş ver.
ama çok üzüyorlar.
Ben gördüm. Benle kim uğraştıysa bugüne kadar. Ben çünkü hayatımda ne kimseye bir zarar vermişimdir, ne kimseyle bir problemim olur, hiç kimseyle. Ondan sonra ama kim benimle uğraştıysa gerçekten yürekten üzülmüşümdür ve Allah'a havale etmişimdir ve de görmüşümdür.
İşte ben onun için diyorum.
Yani burada Allah gösteriyor her şeyi.
Hani tencere dibin kara, seninki benden kara. E ne diye uğraşıyorsun kardeşim? Cesaretin varsa gel seceremizi dökelim. Hep birlikte her şeyimiz ortaya dökülsün. Bakalım bir şey bulabilecek misin benim hayatımda?
Aman uğraşsınlar, boş ver, takma bile aklına.
Boş verin, takılmayın, takılmayın. Boynundaki inci kolye oranın.
Evet, oranın.
Tanırım oranın mallarını.
<laughs> Evet, oranın.
Ama çok da hoş değil mi? Artık o kadar güzel şeyler yap, mikrofona değmesin Sibel'cim.
Bu tesbih, ben tesbihleri kolye olarak takıyorum Sedacığım.
Ben de getirdim birkaç tane böyle.
Hı hı.
Kolye olarak takılıyor ama.
Evet, ben seviyorum öyle.
Çok güzel, evet.
Çok teşekkür ederim.
Peki anlatır mısın? Yani mesela ben hep diyorum ki Umre ziyaretini ertelemeyin.
Şimdi Kesinlikle evet.
Yok oğlumu evlendireyim, yok oğlumun sünneti, kızımı evlendireyim, ondan sonra gideyim, işlerimi halledeyim. Sakın.
Olmuyor öyle bir şey.
Sakın.
Yani imkanı olan, evet, imkanı olanın gitmesi lazım.
Orası yaşlılıkla gidilecek yer değil.
Mesela şimdi hep anlatırlardı. Umre'ye gidenler ya da hacca gidenler ağlayarak anlatırlardı. Ben de derdim ki acaba abartıyorlar mı biraz? Fakat oraya gittim ve yani o muhteşem yerleri görünce insan hakikaten ağlıyor. Ben inanılmaz bir hassasiyet
Görüntüyü ekrana verin. Sibel'in sesi üstüne düşsün resimlerin. Ekrana görüntüleri verelim. Sibel, evet. Sibel'cim anlat.
oldu ve bir gün ben benim halamın 4. umresi, amcam hacıdır. Ondan sonra Atalay abimle, halamın oğluyla konuşuyoruz. İşte abim diyor ki işte Paris'e git, Brüj'e git falan filan. Abi dedim ben Ümre'ye gitmek istiyorum. Aa öyle mi dedi, tamam. Baktım 2 gün geçti.
Anneni kaybettikten ne kadar sonra karar verdin?
Ben zaten hep istiyordum hani yıllardır gitmek istiyorum. Kısmet yani bu Allah'ın düzenlediği bir şey. Yani gideceğim zamanı o karar veriyor.
Takdir.
Ondan sonra onun takdiri tabii.
Çağrılan gidermiş.
Çağrılan gidermiş, evet öyle dediler.
Bunu unutmayın. Çağrılırmışsınız.
Ve de Atalay abi şey yaptı. Dedi ki aradı beni, Sibel 23 Nisan'da gidiyorsunuz annem, sen işte Halime yengem ve Ferah ablam. Ondan sonra tamam biz gidiyoruz ama şaşırdım yani bir anda bu gelişti. Ve o kadar mutlu oldum ki Seda, yani hazırlandığım en keyifli yolculuktu. Kıyafetlerimi diktim falan. Yani mesela benim atölyede bir sürü tuvaletler diktirmişim de. Hiçbiri beni o umre kıyafetleri kadar mutlu etmedi.
Kıyafetlerini kendin mi diktin?
Kendim diktim. Evet.
İnanmıyorum.
Ondan sonra çok büyük keyif aldım ve yani iyi ki Allah nasip etti ve iyi ki gittim ve herkese diliyorum Allah nasip etsin gitsinler. Ve şunu diyorum ben mesela hani herkes bir bütçe ayırıyor, bir tatile yaz geldi işte Bodrum, Antalya falan bir yerlere gidilir.
Evet, kıyafetlerini görüyorsunuz. Sibel Turnagöl bütün kıyafetlerini. Zaten birkaç tane götürmek lazım. Kaç günlük gittin?
Tabii tabii.
5 mi 7 mi?
Ben bir haftalık gittim ama 7 gün yetmedi Seda'ya.
7. 7, evet, biz de öyle.
Medine'den giderken ağlıyorum.
Yetmiyor.
Ama Mekke'ye gideceğim diye seviniyorum ama artık tamamen dönüşte Medine'de çok evine gitmiş gibi oluyorsun.
Medine'de çok güzel.
Çok enteresan.
Medine'de evet. Medine'de zaten otur orada. Hiç otele falan dönmene gerek yok.
Evet.
O taşlar.
O yaşayabilir insan orada.
Oralarda uyuyanlar var.
Evet ya ben en çok hoşuma giden şey dünyanın birçok yerinden Müslümanlar geliyor. Birçok ülkeden.
İşte bakın hep anlattıklarım.
Kimse kimseyi tanımıyor. Kimse kimsenin dilini bilmiyor. Ama orada o ya inanılır gibi değil. Sabah ezanında, sabah namazına insanlar akın akın geliyor. Binlerce insan ve herkes birbirine anlaşıyor.
Tabii bunları hep çok anlattım. Bak.
Ben bir kadıncağız, yaşlı bir kadın yanımda oturuyor. Namaz kılacağız, bekliyoruz ezanı. Ondan sonra yaşlı ufak tefek herhalde o Endonezya falan oralardan gelmiş. Ondan sonra baktı bana, bir selamlaştık. Ondan sonra aldı elini dizine, elimi dizine koydu. Ben şimdi ne yapacağımı bilemedim tabii. Şöyle bir şey yaptım. Ondan sonra çektim elimi. Sonra tekrar aldı. Dedim ne yaptı? Ben kadına masaj yaptım orada. Dizleri ağrımış. Yazık, kıyamam ona.
Ah yazık.
Çok da yaşlı. Ondan sonra masaj, hayatımda şimdi gidip bir yerde otururken birine masaj yapar mısın? Yapmazsın. Ama orada seccadeni paylaşıyorsun.
Tabii.
Yani her şeyi paylaşıyorsun. Müthiş bir şeydi. Hele Beytullah'a geldiğimde artık orada Kabe'de orada bitti. O inanılmaz bir şeydi. Beyza Hanım koluma girdi. Yürüdük. Yere bakıp gidiyoruz ya, ilk gözünü kaldırıp dileklerini söyleyecekse.
Tabii.
O heyecan, kalbim çarpıyor, çarpıyor, çarpıyor ve yani şöyle baktığımda kaldım ve o yaşlar hemen iniyor. Ne dua edeceğimi bilemedim. Sadece dedim ki Allah'ım benim kalbimi benden daha iyi biliyorsun. Yani sen dileklerimi kabul et Allah'ım.
Ay ne güzel.
Şükürler olsun geldim dedim ve çok güzel geçti orada ve çok şanslıydık Seda biz.
Hı.
Orada çok şeker Pınar'la tanıştık. O da yeni evlenmiş, İstanbul'dan oraya gelin gitmiş.
Hı.
Daha bir hafta olmamış. Evlerine davet ettiler bizi. Gittik, çok güzel ağırladılar. Çok sağ olsunlar.
İşte benim şu resmim bakın. Bir şey alıyordum. Şöyle bir doğruldum. O anda resmimi çekmişler ve ben bunu gazetede kapak gördüm.
Ve bu.
Yani belki görünmek istemiyorum. Ne bileyim hani zaten anlatıyorum. Ne gerek var? Anlamadım. Oradan çekip orada bile durmuyor. Ah işte Aydıncığım.
Durmuyor insanlar. Yani Seda öyle bir şey ki.
Başka bir şey bu. Orada biri çekti, bir adamın biri, erkek biri gördüm de yemin ediyorum Bilal Hoca'ya da gösterdim. Bak hocam bu dedim gazetede çıkacak dedim ya. Yok artık burada da. Aa dedim hocam. Hocam ve şu halde beni nasıl tanıdın be adam ya? Nasıl tanıdın?
Tanırlar.
Sıfır mı? Ne makyajı ayol, tertemiz mis gibi, parfüm bile yok. Gül suyu kokuyor, mis gibisiniz. Doğduğunuz gibi tertemizsiniz.
Nasıl aranıyor insan değil mi orada?
Doğduğunuz gibi. Evet mis gibi. Zaten benim ne farkım var, ben kimim ki? Herkes nasılsa ben de öyleyim. Nasıl tanıdın da çektin? Anne dedim bak şöyle dönüp anne bak bunu gördün mü? Şöyle kalktım şak diye bir gördüm ama onu.
Evet. Çekiyorlar.
Neyse Bilal Hoca dedi ki Seda Hanım bırak boş ver.
Yani bence şey değil yani sonuçta.
Bu resim her yerde sanki ben çekip dağıtmışım ama ben belki kendim paylaşmak istiyorum.
Aa, insan öyle doğru tabii.
Yani kendim evet yani niye ben daha oradayım Vazifemi yapıyorum, ziyaretteyim.
Sen istersen paylaşırsın elbette doğru. Evet.
Namazımı kılıyorum, anneciğimi oraya götürmüşüm. Allah herkese nasip etsin.
Amin inşallah.
Biraz önce dedim ya, ertelemeyin. Çok yaşlıların yeri değil orası. Tabii ki yaşlılar da gitsin. Şu anda onlar, ben oraya sandalyesini iterek ailesini getirenleri de gördüm.
Evet. Evet.
Ne güzel, ne mutlu dedim. Bak anneciğini babacığını almış, getirmiş buraları tavaf ettiriyor, ziyaretteler, haca götürenler ama ne olursunuz ertelemeyin yani, aman canım demeyin.
Evet. Evet.
Orada o sandalye itenleri görüp de bak öyle bile götürmüşler deyip de nasılsa gideriz demeyin. Ne kadar erken, o biraz orası da dinamizm istiyor.
Tabii.
Bak Sibel ne diyor? Bir hafta yetmedi bana diyor.
Hiç uyumadık biliyor musun sen?
Biz de uyumadık.
Uyumaya vakit yok yani.
Uyumuyorsun, uyumak istemiyorsun ki.
Hiç. İşte ve inanılmaz bir enerji geliyor insana. Yani mesela bir günde 2 umre yapmışım. Sabah 2'de bitirdik. Bütün tavaftı sayıydı. Ondan sonra hiç uyumadan sabah namazı kılındı. Ondan sonra tekrar ihrama girdik. Tekrar sabah 6'da tavaf var. Yani o inanılmaz bir enerji.
Evet, ayağınıza rahat şeyler alın.
Evet.
Çok önemli.
Çok.
Giysileriniz hafif olsun.
Pamuklu olsun özellikle.
Pamuklu olsun, terlemeyin.
Evet.
Parfüm yasak.
Zaten ben hiçbir şey, sana bir şey söyleyeyim.
Sadece beyaz sabun.
Mesela ne takı ne bir şey, her şeyi bıraktım. Ondan sonra burada gittim. Sadece yanımda işte burada giydik.
Hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
Gerek yok ki.
Ondan sonra ve orada şeyi anlıyorsun. Yani yeniden doğum gibi. Zaten o tavaf sırasında yeniden dirilişi hissediyorsun.
Size bir şey söyleyeyim mi? Özür dilerim Sibel'cim. Ben av köpeği gibi kadınım. İnanılmaz koku şeyim vardır. Koku beni çok agresifleştirir.
Aynen.
Vardır bende. Kardeşim, dünyanın her yerinden insan gelir de kötü kokmaz mıymış orası?
Ay evet Seda, aynı şeye ben de çok dikkat ettim. Doğru, hiç yok.
Yani çok özür diliyorum bunu söylerken. Benim bana av köpeği gibisin diyorlar.
<laughs> Aynen, ben de bu alırım.
Şeyimdir yani, bir de beni çok sinirli yapar koku. Ve hemen de söylerim. Git kardeşim çaresini bul ya, artık her türlü çareleri var. Bakın orada parfüm, kokulu her şey yasak olmasına rağmen aydın.
Hiç koku yok.
Ve dünyanın her yerinden tüm Müslümanların toplandığı bir yer. Niye koku yok biliyor musunuz? Çünkü sürekli abdest alıyorsunuz.
Evet.
Mis gibi mis. Her şeyin başı temizlik. Sürekli abdest alındığı için
Tabii ki.
Tabii.
mis kokuyor. Hiç mi bir kötü koku olmaz ya? Gül suyu mu kokar?
Gerçekten öyle. Hiç kötü koku yok.
Mis gibi bir yer.
Evet.
Böyle geziyorsunuz dünyanın her yerinden gelmiş Müslümanlarla.
Tavaf ediyorsun, duanı ediyorsun, namazını kılıyorsun, gurur duyuyorsun. Bakıyorsun şöyle dünyanın bir yerinden gelmiş. Benim dinimi seçmiş diye gurur duyuyorsun.
Evet.
Bir de o da oluyor orada. Onu da belki o da sana bakıyor senin için diyor ki o benim dinimi seçmiş.
Ve müthiş bir paylaşım oluyor orada.
Anladın mı?
Evet.
Tabii ki.
Böyle güzel bir şey. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Amin. Bize de tekrarını nasip etsin.
İnşallah. Ben evet götür.
Oğlucumu da götüreceğim. Sabri'yi de götüreceğim.
Ben de öyle istiyorum.
İnşallah ikinci defam. Hı hı.
Enişteme de sözüm var. Allah'ın izniyle.
Evet.
Allah'ın izniyle bu sefer gene böyle bir ailece ben hep evet öyle.
Aynen. Teyze, hala, işte Sabrim.
Yengeciğimi de götürdüm.
Hı hı.
Canım benim. Yine gitmek istiyorsun.
Allah kabul etsin.
Yine gitmek istiyorsun ama şunu Sibel doğru söyledin ki çağrılmayan oraya gidemiyor. O yüzden ay şunun da çıktı bunun da çıktı diyormuşsun.
Gidemiyor. Evet.
Ama içine doğduğunda da gitmeliymişsin.
Gitmeli.
Devam edeceğiz.
Evet.
Aydın'ın şarkılarını dinleyeceğiz. Sohbet edeceğiz. Aydın gene böyle bir Zülfiyar'a dokunacak. Ama önce reklamlar.